Arkadaşlar merhaba, herkese iyi pazarlar diliyorum. Destekten ailesi tarafından denemem için yollanan e, H U D Matcha Kolajen e, ürünlerinden biraz bahsetmek istedim size. E, biliyorsunuz H U D markasına ait e, kolajen ürünlerini ben e, daha önceden de düzenli olarak kullandım. E, piyasada gerçekten benim aradığım e, kolajen kriterlerini sonuna kadar karşılayan bir e, marka olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda da e, yeni çıkardıkları matcha kolajen e, serisine ait ürünleri yollamışlar. Gerçekten e, etkileyici bulduğum için sizlerle de paylaşmak istedim. E, bu konuda biraz detaylara değinelim. E, şimdi biliyorsunuz e, yakın zamanda Çisem'le yaptığımız peptit yayınında kolajenin önemine değinmiştim ben. E, kolajen vücudumuz için çok değerli bir protein ve yirmi beş yaşından sonra her sene yüzde bir oranında azala azala, özellikle kırklı yaşlara gelindiğinde çok yüksek oranda kolajen kaybı nedeniyle işte ciltte sarkmalar, gevşemeler, kırışıklıklar gibi bizi rahatsız eden yaşlanma belirtilerinin ortaya çıkmasına neden oluyordu. Ve bu açıdan da vücut artık kendi kolajenini yüksek kapasite üretemediği için ve kaliteli kolajen üretiminde artık yavaşladığı için metabolizma olarak vücudumuz, o yüzden dışarıdan kolajen alımının mantıklı olabileceğinden bahsetmiştim. Şimdi bu konuda da piyasada çok çeşitli sayıda kolajen takviyeleri var ama benim aradığım kriterdeki kolajen takviyelerinde işte belli başlı baktığım önemli noktalar oluyor. Şimdi bu takviyeler içerisinde ben en etkili olan formun içilebilir kolajen formlar olduğunu düşünüyorum. Yalnız içilebilir formlar da kendi arasında aslında iki çeşitte. Yani hazır bir şekilde sıvı halde piyasada bulunan kolajenler de var. Bir de tıpkı bu üründe olduğu gibi toz formda olup sizin anlık olarak hazırlayıp içmeye hazır hale getirebildiğiniz toz formda olan içilebilir kolajenler var. Yani bu noktada benim dikkat ettiğim şey kesinlikle ürünün toz formda olması. Neden? Çünkü hani bir şeyi bir başkası sıvı halde, yani içmeye hazır halde üretmişse onu koruyabilmek ve saklayabilmek için, hatta stabilitesini sağlayabilmek için içerisinde hani bakteri ve başka mikroorganizmalar üremesin diye mutlaka koruyucu kullanmak zorunda. Özellikle de ürünün raf ömrünün daha da uzun olması daha da uzun olmasını istiyorsa bu üretici, o zaman koruyucu miktarını, katkı maddesi miktarını da fazlalaştırmak zorunda. Yani bu benim istediğim bir kriter değil açıkçası. Çünkü hani fayda görmek üzere içtiğim bir üründe ben ekstra katkı maddesi olsun istemem. E, o açıdan ben H U D Kolajen'in e, formüle ediliş tarzlarını, hazırlanış tarzlarını çok beğeniyorum. E, bu ürün de yine toz formunda bir ürün. Kendiniz anlık olarak hazırlıyorsunuz. İçerisinde herhangi bir renklendirici, tatlandırıcı, koruyucu bulunmadığı için benim bu açıdan kriterlerimi gayet karşılayan bir ürün H U D Kolajen.
İkinci kriter de içerdiği hidrolize kolajen miktarının günlük doz için gayet yeterli ölçüde olması. Görüyorsunuz peptit formda ürünler bunlar ve dokuz bin iki yüz elli miligram bir ölçek içerisindeki miktar açısından günlük doz için gayet yerinde bir oran. Bu yenilenen versiyonda L-karnitin ve yeşil çay yaprak ekstresi, yani matcha zaten yeşil çaydan elde edilen bir içerik biliyorsunuz. Bu ikisi eklenmiş. E, ve yeni versiyonda tip iki kolajen yok. Yani tip iki kolajen e, destek dokular için kemik, kıkırdak, eklem sağlığı gibi e, fonksiyonları olan bir kolajen tipi. E, tip bir ve tip üç kolajen kullanılmış bu üründe. Bu da bizim deri kalitemiz için, kırışıklıklarımız için, yani cilt sağlığımız için çalışacağı anlamına geliyor. Şimdi bu yenilenen versiyonda gördüğünüz e, L-karnitin e, bu e, formdaki bir ürüne ne gibi bir avantaj sağlamış, biraz ondan bahsedeyim. Şimdi karnitin zaten bizim insan vücudunda üretilen bir e, bileşen. Hatta amino asitlerce üretiliyor e, ve e, yağ yakımında özellikle e, efektif olduğu bilinen bir içerik e, karnitin. Karnitinin takviye formlarından birisi L-karnitinde. E, şimdi biliyorsunuz hücre içinde bazı görevli organeller var. Bunlardan e, en önemlilerinden birisi de mitokondri. Yani mitokondri için biz e, hücremizin enerji santrali diyebiliriz. E, L-karnitin de yağ asitlerinin mitokondriye sokulması aşamasında görevli bir e, bileşen. Yağ asitlerini bu enerji santrallerinin içine sokup e, yağlardan enerji e, üretimi sağlanmasında görevli. Ürünün ikinci bir avantajı da matcha ekstresinin kullanılmış olması. E, matcha da biliyorsunuz yeşil çaydan elde edilen e, bir içerik. Yani yeşil çayın diğer çay türlerine göre farklı bir e, işlenişi var. Yani en kaliteli çay yaprakları toplanıp e, yaklaşık dört hafta gibi karanlık bir ortamda bekletilerek e, bu bitkinin klorofil miktarının maksimum seviyeye ulaşılması sağlanıyor. Ve bu açıdan da antioksidan içeriği de maksimuma çıkmış oluyor. Yani o açıdan Camellia sinensis diye bildiğimiz yeşil çayın hem bizim bağışıklık sistemimizde hem cilt kalitemizde antioksidan görevi olarak çalışmasında çok çok büyük etkileri var. Özellikle serbest radikaller üzerinde. Ürünün yapısını da göstereyim size şöyle. Matcha'dan kaynaklanan tabii yeşil bir, hafif yeşil bir rengi var. Yine bir kutu ürün bir aylık yetecek miktarda. Firma sağ olsun bana üç kutu ürün göndermiş. Zaten kolajenin etki edebilmesi için düzenli olarak üç ay boyunca kullanılması gerekiyor. Ben de üç ay kullanıp bir ay ara veriyorum. Yani bu şekilde kullanıyorum. Uzmanlar da bu şekilde kullanımını öneriyorlar zaten dediğim gibi. Ürünün aroması çok çok güzel. Matcha tadını seviyorsanız eğer sizi daha çok memnun edecektir.
Ben genelde akşamları kullanıyorum kolajen takviyelerini. Sabah da kullanılabilir tabii ama hani akşam cilt kendini yenileme moduna aldığı için o zaman diliminde böyle bir ürünü kullanıyor olmak bana daha avantajlı gibi geliyor. O açıdan akşam kullanıyorum. Firmaya çok çok teşekkür ediyorum. Detaylı paylaşımlarımı ve ürünün etkilerini de sık sık sizler için güncellerim.